Öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül töreninde anlamlı bir ödüle aslında firmanız taçlandı, layık görüldü.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle duygularınızı almak istiyorum efendim. Buyurun.
Şöyle söyleyeyim, yani yürüdüğümüz bu yolda bizi bugünlere getiren iş ortaklarımıza, çalışanlarımıza, tabii ki ailemiz çok kıymetli. 30 yıldır sektörün içindeyiz. Bugün aldığımız ödül bizi çok mutlu etti. En azından şunu gördük ki doğru yolda ilerlemişiz. Doğru işler yapmışız. Ülke ekonomisine katkıda bulunmuşuz. Bu çok kıymetli. Yani bir vatansever olarak buralarda olmak, ülkeye ekonomisine katkıda bulunmak çok kıymetli.
Ne mutlu size.
Emeğe geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun.
Hemen kardeşinize sözü vermek istiyorum.
Evet.
Sizin de duygularınızı almak istiyorum.
Efendim, abimin de dediği gibi ZEKIDOR ailesi olaraktan bizi bu yerlere getiren değerli iş ortaklarımıza, değerli çalışan arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Peki tabii Kırmızı Halı'dayken sizi hemen bırakmak istemiyorum. Aile şirketi de aslında, aile şirketinde sanırım başarıyı sürdürmek de bir meziyet. Öncelikle tebrik ediyoruz ve Kırmızı Halı'dayken de gelecek projenizi konuşmak istiyorum şirketinizin.
Evet. Şöyle söyleyeyim, yani aslında günlük ilerliyoruz. Çünkü yarının garantisi yok. Doğru işler yaparsak, düzgün iletişimler kurarsak, işimizden de kaliteden ödün vermezsek zaten gerisi vazgeçilmez, kaçınılmaz bir şeydir. Mutlu olarak, yani severek yapıyoruz işimizi. En güzeli bu. Her gün gülerek, tebessümle işimizin başına geçiyoruz ve sonunda zaten başarı kaçınılmaz. O yüzden mutluyuz, yani severek yapıyoruz.
Peki sizin de.
Ben abimin dediği gibi bu da heyecanlı.
Allah'tan abisi var.
<laughs> Evet.
Hep abisinin dediği gibi.
Evet.
Abiler iyi ki var.
Sonsuz
<laughs>
İşte tabii saygıdan iyi ki varlar.
şükürler olsun.
Tabii aile olarak kardeşim tabii ki. Ama hepsi onların desteğiyle oluyor, sağ olsunlar. Onunki saygıdan tabii, nezaketen.
Evet, ama gözleri doldu zaten.
Teşekkür ederiz.
E ne olacak, Allah ona bir abi vermiş işte. Bana da öyle bir kardeş vermiş, ne mutlu.
Ne mutlu size.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bırakmıyorum, bir fotoğraf çekimi yapıyorum.